Esenlikler arkadaşlar.
Esenlikler arkadaşlar. Bugün hocamla gülmecik yani sözcük oyunu oynayacağız. Haydi hocam başlayalım.
Tamam.
<laughs> Hadi bakalım.
Soruyu soruyorum.
Bekliyorum.
<clears throat> Ayıya boynu neden kalın deyince ayı ne demiş?
Organik besleniyorum da ondan demiş hocam.
Hayır. Vücut çalışın da ondan be ya demiş.
Allah Allah.
Ayı bu. Tabii organik beslenir. Bunu bilmeyecek ne var?
Ben hiç vücut çalışan ayı görmedim hocam. <laughs> Çok modern bir ayıymış bu.
Evet.
Trakya ayısı bu hocam.
Evet. Olay Trakya dolaylarında geçiyor zaten.
Ne? Peki hocam, ben sana soruyorum.
Sorun.
Sakalı çıkmayan bir adam keçiye senin neden böyle güzel bir sakalın var yahu keçi deyince keçi ne demiş?
Nazar etme ne olur demiş.
Hayır. Zoruna mı gitti demiş.
Evet. Sanki sakalı ona bir ressam, bir şair, bir sanatçı görünümü veriyor. Ayrıca keçi düz kayalara tırmanan çok özel bir hayvan.
Evet, keçiyi de çok havalı gördüm hocam.
Ben de gördüm.
Hava atıyor değil mi? Zoruna mı gitti diye havaya giriyor herifin karşısında.
Evet. Evet.
Evet, sor hocam.
Soruyorum. Bir deve diğer deveye boynu neden eğri deyince deve yanıt olarak ne demiş?
Seninki benden daha iri demiş hocam.
Hayır. Önemli olan işlevi demiş.
Yok ya. Deve bravo ha. Akıllı bir deve. <laughs> Neler de biliyor.
Akıllı deve. Kapısı çalışan bir deve.
Evet. Peki hocam. Soru. Bayan kahkaha ile evlenen adam ne olur? Yani ne olur? Bil bakalım.
Mutlu olur sanırım.
Evet, sen öyle san. Hayır. Bayan kahkaha olur. Yani bu şeylerde de var hocam. Bu mesela kaymakamlarda karısı eşine de kaymakam hanım deniyor. Demek ki kadın kaymakam olup da kocası değilse kaymakam, o zaman da kaymakam olmayan eşine, kocasına kaymakam bey denecek.
Evet.
Öyle olacak. Tabii. Evet, böyle şeyler oluyor. Gerçek hayatta var. Peki hocam.
Peki soruyu soruyorum.
Sorunuz.
Noel Baba'ya senin geyikleri nasıl uçabiliyor denince ne demiş?
Ne demiş?
Evet. O, Tanrı'nın bir mucizesi mi demiş hocam?
Hayır.
Ne demiş?
Çünkü onlar süper geyik demiş.
Allah Allah. Geyiğin de süperi oluyor demek.
Oluyor.
Süpermen gibi yani.
Evet.
Evet. Evet hocam. Peki ben soruyorum.
Sorun.
Bu Rambo ya İlk Kan filminde eski komutanı gelip şey diyor işte teslim ol. Şey yapma, savaşma bunlarla diyor. Sıkıştırdılar onu ya filmde. Deyince öyle. Rambo ne diyor komutanına, ne demiş?
İlk kanı onlar döktü demiş.
Evet ama hayır hocam, o yanlışlık var orada. Ben biliyorum. Rambo aslında şey diyor komutana, daha yeni başladım diyor. Daha Rus ordusuna dalacağım demiş.
İyi de bunu ben nereden bileceğim?
Hmm.
Solu hatalı.
<laughs> Sayılar mı?
Saylanmaz.
Sayılamıyorum. Mızıkçılık yapıyorsun hocam.
Mızıkçılık yapmıyorum.
İyi olabilir. Biraz haklılık payında var yani.
Yani biraz var evet.
Doğru. Sen nereden bileceksin? Evet.
Evet, bizim Cüneyt abimiz yapınca saçmalık oluyor.
Hmm. Hmm.
Bu Sylvester'ler, Andıtlar yapınca üf be oluyor.
Hmm. Evet, elin adamı yapınca üfbe oluyor.
Evet.
Bizimki yapınca desteklemiyorlar.
Yani
Saçma diyorlar.
işte.
Peki hocam.
Soruyorum soruyu.
Sonrası.
Sevgilisine beni değiştirmeye çalışma diyen kıza sevgilisi ne demiş?
Elimde değil, ne yapayım demiş.
Hayır.
Evet.
Allah ıslah etsin seni demiş.
Ne bu hocam ya? İmam mıdır? <laughs> Babası mıdır belli değil. İlginç. Ben de burada mızıyım mı acaba?
Mızıkçılık yapma.
Peki hocam. Ben şimdi soruyorum. Ben tanışırken ben Mesut diyen adama karşısındaki bay ne demiş?
Ben de Bahtiyar demiş.
Ya, bravo hocam.
Puanı kazandım.
Puanı kazandın. Zaten gülmeyerek de kazandın. <laughs> İki türlü de kazandın. Evet. Hocam bu 42'de Soğuk Savaş, gülersen kaybedersin oynayan çocuklar durmadan gülüyorlar ya. Hiç, ben diyorum ulan bunlar gülme gazı mı yutup içiyorlar, içip çıkıyorlar buraya diyorum ya.
Vallahi onlar önceden de gülme hapı içiyorlar de onun için gülüyorlar.
He. He. Ben o hoşuma gidiyor zaten.
Ya.
Sorularını anlamıyorum ne sorduklarını. Yabancı yabancı bir şeyler soruyorlar, ediyorlar bir şeyler.
Ha.
Yarısı Türkçe, yarısı yabancı kelime. Durmadan <laughs> hepsi böyle.
Vallahi.
Evet. Onlardan feyz mi alalım, ne yapalım biz?
Vallahi her şey de gülünmez.
<laughs> Gülmez değil mi?
Yani
O zaman da sulu derler adama. Doğru hocam.
cıvık herif derler.
Hmm. Peki hocam, puanını da aldın, öne geçtin. Şimdi ben sana sorayım bakalım.
Solun.
Ya bu sorudan aklıma bir şey geldi hocam. Benim eski bir çalıştığım yerde bir anım var böyle. Anlatayım onu yeri gelmişken.
Anlatın.
Şimdi iş yerine yeni başlayan bir kadın, oraya yeni başlayan bir kadın oradaki bir çalışan bayla tanışıyorlar. Kendini tanıtıyor. Ben diyor Zübeyde Poğaça deyince acaba karşısındaki hınzır arkadaşımız ne demiş ona?
Ben de Bay Smith demiş.
Evet, çok güzel söyledin hocam. Bildin sayılır yani, mantıklı.
Hı,
Ama bu yarışma sorusu değil. Doğrusu da ben de Rıza Kek demiş. Adamın adı Rıza idi. Bu yaşanmış bir olay hocam.
hı,
Evet, gerçek hayatta da böyle şeyler oluyor.
hı.
Yarışmamızdaki gibi. Peki hocam.
Peki soruyu soruyorum.
Sorun hocam.
Siz yiyeceğe ne denir?
Ne denir? Verimsiz, güçsüz, zayıf yani. Herhalde ben öyle.
Evet.
Verimsiz. Saman gibi mi der? Kalorisi düşük. Saman gibi denir hocam.
Hayır. Kısır denir.
He. Peki hocam. Ben sorayım o zaman sana.
Sorun
Karganın en sevdiği yiyecek nedir?
bu kargasına göre değişir.
Evet.
Yine hatalı soru.
Ha. Hataları da hep yakalıyorsun hocam.
Evet.
Kargasına göre değişirse değişir. Ne yapayım? Hiç bile.
Yani
Yanıtı var. Boklu kebap. Sever.
nedenmiş o?
Çünkü o zaman kargaya la uçanın burnu boktan kurtulmaz demişler. Demek ki bok seviyor. <laughs> Ne diyorlar? Karga bokunu yemeden sabahleyin diyorlar.
Evet.
Mantıklı hocam. Geçerli bir soru. Ben aldım puanı.
Peki öyle olsun. Ya kargalar bile kebap yiyor. Helal olsun karga kardeş.
Ne?
Götür kebabı.
Doğru vallahi hocam. Kebapçıya gitmeyeli uzun bir zaman oldu değil mi?
Yani kebap insan dışarıda baya para yani alırlar yani.
Hı. Evet hocam. Kebap.
Yani
Peki sorayım hocam size.
sorun
Geriye gelmek isterken geri adım atıp arkasındakine çarpan kişiye çarptığı kişi ne demiş?
arkana baksana lan mı demiş.
Hayır. Ya sende geri vites mi var demiş. Değil mi? Mantıklı mı hocam? Geri geliyor adam ya. İnsan geri gider mi?
Evet evet.
Gitmez değil mi?
Hayır gitmez.
Ondan geri vites mi var sende <laughs> demiş öyle geri geri gelince. Peki çarpan adam bu sefer ona ne demiş çarptığı adam hocam?
Dört ileri bir geri demiş.
Evet, bunlar şakacı ikisi de.
Evet.
Hayır, doğru cevap şöyle hocam. Var ama geri vites lambası yok demiş. Yani çarptı ya.
Evet.
Görmüyorsun. Evet arkadaşlar, geçen gün pide alırken yaşadığım gerçek bir olaydan bunu çıkardım. Anlatıyorum yani. Yaşadık bunu biz. <laughs> Ben.
Peki hocam soru. Yerim o pideleri diye laf atan delikanlıya kız ne demiş? <laughs> Ne oldu hocam? Komik mi?
Yani biraz.
Gülünç, gülünç mü?
Kendi pideni ye gerizekalı demiş.
Evet, kızdan beklenebilecek bir sevap ama hocam yıllar önce Gırgır dergisinde okumuştum ben. Muhlis Bey diye bir tip vardı orada. Muhlis Bey ve Yavlum Mithat. Bir karikatürü vardı. Kıza laf atıyor şimdi Muhlis Bey.
Hı hı.
Öyle diyor kıza. Yerim o pideleri kız diyor. Kızda da böyle bir şaşırıyor, böyle ağzı açılıp böyle karikatürlerde olur böyle şaşırıp korkma ifadesi.
Hı hı.
Tüyler diken olur. Öyle bir hal olmuştu kız. Yani böyle kızın tepkisi olmuş diyoruz. Evet hocam. Ya, ne olmuş?
Ne olmuş?
Hiç pide deyince aklıma geldi işte. Öylesine anlattım hocam.
Tamam.
Evet. Sorularımız bitti hocam. Siz galipsiniz.
Bitti.
Bir soruyla galipsiniz.
Tamam. Hı.
Tebrik ederim sizi. Kutlarım.
Sağ olun.
Peki.
Evet arkadaşlar, bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.